Etkiliydi ki özellikle dolu yağışı araçlara büyük hasar verdi. Binlerce araçta hasar oluşmuş durumda. Peki dolunun bıraktığı bu hasar düzeltilebiliyor mu tam manasıyla? Dolu yağışlarında nasıl önlemler alabiliriz? Bu soruların yanıtlarını şimdi sizlerle paylaşacağız. CNN Türk muhabiri Sema Akbulut'un yanına gidelim şimdi ki Sema'nın yanında bir de konuğu var. Bizi bekliyor Sema.
Sultan Aranır şu anda tamamen servislerin dolu olduğunu söyleyebiliriz ki hemen yanımızda hasar gören araçları görüyoruz. Hemen Alper şuraya doğru dönersek, çünkü bakın burada araçların doludan hasar gördüğü yerleri tek tek çizilmiş gibi o araca baktığımız zaman oldukça yoğun olduğunu görüyoruz. Sadece şu an arka kısmını görüyoruz. Bir de tavan kısmında da aynı şekilde çiziklerin olduğunu, yuvarlakların olduğunu görüyoruz. Oldukça fazla şu anda alanda çok sayıda aracın olduğunu söyleyebiliriz. Randevular öyle doldu ki bırakın yarını bir hafta sonrasına artık randevular veriliyor. Biz şu anda neredeyiz? Boyasız göçük düzeltme alanındayız. Yani nasıl düzeltileceğini, bu hasarların nasıl önlemler alınması gerektiğini kimden dinleyeceğiz? Ünal Ünaldı'dan dinleyeceğiz. Efendim ilk olarak sormak istediğim size, sigorta bu tarz durumları karşılıyor mu?
Evet, kasko poliçeniz varsa dolu hasarlarını karşılar. Hatta birçok sigorta şirketi de hasarsızlık indirimini bozmadan kasko kapsamında dolu hasar onarım hizmetini karşılıyorlar.
Hemen yanı başımızda bir aracın yine doludan hasar gören bir aracı görüyoruz. Düzeltme yapılıyor. Düzeltmeler nasıl yapılıyor efendim? O hasarlar nasıl düzeltiliyor? Anlatır mısınız?
Düzeltme yöntemimiz, iki yöntemimiz var. Bir tanesi şu an arkadaşımızın uyguladığı göçük düzeltme çubuklarıyla, dent çubukları olarak tabir ediliyor. Alttan masaj yapma yöntemiyle onarım tekniğidir. Diğeri de üstten çektirme yöntemiyle, o da arkası kapalı olan bölgelerde uygulanır. İki yöntemle de boyasız göçük düzeltme tamiri yapılabiliyor.
Peki araçta herhangi bir iz kalıyor mu ya da boya işlemi yapmak gerekiyor mu bu tarz durumlarda?
Hayır, kesinlikle boya ihtiyacı yok. Hasarlar da çok ağır hasarlar değil, boyaya zarar vermemiş. Dolayısıyla %100 oranında neredeyse boyasız göçük düzeltmesi yapılabiliyor.
Peki Ünal Bey, hemen yan tarafa dönersek, yan tarafta da bir işlemin yapıldığını görüyoruz.
Evet, ekspertiz yapıyor arkadaşımız.
Burada yapılan.
Elindeki siyah beyaz çizgili branda sayesinde kaput üzerindeki göçükleri daha net görüp işaretliyor. Bu göçüklerin sayısına göre bir ücretlendirme skalası var. Ona göre bir ekspertiz fiyat listesi hazırlayacak.
Peki ne kadar araç hasar gördü İstanbul'da?
Ya şimdi dünkü belirlememize göre işte 5000 araç beklentimiz var. Şu ana kadar 500 araç servisimize başvurdu. Ve sayı giderek artıyor. Özellikle Ümraniye, Kadıköy ve Ataşehir tarafından çok yoğun başvuru geliyor. Bu sayı giderek artacaktır. 10 binleri bulacaktır. 10 bin kaskolu araç olduğunu düşünürsek yaklaşık toplam 30 bin aracın hasar aldığını, bunun 20 bininin kaskosuz, 10 binin de kaskolu olduğunu düşünebiliriz.
Peki efendim, dolu yağışlarının olduğu zamanlarda nasıl önlem alınacaktır? Ne yapmak gerekiyor?
Yani dolu anında alınacak anlık bir önlem geçici bir önlem olur. Doğru yöntem şudur. Bir A4 kağıdı üstünde sigorta poliçesi yazarsa tek koruyacak olan budur.
Yani bir A4 kağıdı.
Evet, ama üzerinde sigorta poliçesi yazması lazım.
Poliçe olduğu takdirde tüm hasar karşılanıyor.
Kesinlikle karşılanır, yani kilimle, battaniye ile dolu hasarından korunmaz. Kasko poliçesi yaptırılarak korunur.
Evet, şu anda da yanda bir araç, dediğimiz gibi çok sayıda hasar olduğunu görüyoruz. Genel olarak hasarların ne kadar hasar oluyor bir araçta? Yani dünkü dolunun etkisi bir araca ne kadar?
Yani ortalama, evet, ortalama 900 adet göçük tespit ediyoruz araç başına. Maliyet olarak da 5000 TL civarında ortalaması var.
Oldukça fazla.
Yani şöyle değişiyor olsa, boyanıyor olsa bu maliyet 15-20 bin lirayı bulacak. Bu yöntemle hem maliyeti düşürüyoruz hem arabanın orijinalliğini koruyoruz. İki taraf da kazanmış oluyor. Hem maliyet düştü, sigorta şirketleri daha az ödeme yaptı. Hem de aracın orijinalliği bozulmadı, değer kaybı oluşmadı. Müşterimiz de memnun olarak ayrılıyor.
Çok teşekkür ederiz efendim bilgilendirmeleriniz için diyelim. Dediğimiz gibi bu tarz afet durumları gerçekleşebiliyor. En büyük hasar da araçlarda oldu aslında İstanbul'da olan bu dolu yağışı. Onlar da tabii ki de ekspertiz kontrolü yapıldıktan sonra onarımları gerçekleşiyor. Ancak randevu almak isteyenler ellerine çabuk tutsunlar çünkü sayı giderek artıyor. Randevu almak da zorlaşabilir diyelim. Bu noktadan sözü size bırakalım.